İki harf bir oyuncu.
Yine karşı karşıyayız. Benim iki yarışmalık bir mağlubiyet serim var.
Yine karşı karşıyayız, evet.
Onu sonlandırmak istiyorum.
O yüzden beni karşına mı aldın?
Estağfurullah.
Bugün seni yeneceğim Cem. Bugün seni yeneceğim.
Hadi bakalım.
Hadi başlayalım. Bugün seni yeneceğim Cem.
3, 2, 1.
Z.
A.
Andi Zekiri. Daha önce bu cevabı vermiştim. Teşekkürler.
Aynı cevabı mı verdin yine?
Senle miydi yarışma hatırlamıyorum ama bu cevabı verdim.
Ben bu cevabı hatırlamıyorum zaten. Ben de değildi.
Andi Zekiri.
Bravo. Tebrikler.
3, 2, 1.
L.
F. F L.
Dur.
F L.
Seyircilerimize bırakalım bunu.
Seyircilerimize yorumlara bekliyoruz.
3, 2, 1.
A.
İ. Andres Iniesta.
Severiz.
Çok severiz.
3, 2, 1.
H.
D. H D.
H D.
Hugo Duro. Valencia'ya selamlar.
2-1. Güzel. Devam.
3, 2, 1.
M.
U.
M U. Manuel Ugarte.
Tam düşünüyorum. Ama adam o kadar hızlı ki.
3, 2, 1.
J.
W. J mi?
Ya abi şaka mısın?
W J.
Evet. Ya, böyle biri varsa lütfen yorumlara yazın.
Kesin var. Kesin vardır. Dur dur dur.
Dur bulalım.
Bulacağız.
W ve J mi?
Evet.
Bence Jack'li bir şey kesin vardır.
Ha! Söyleyeceğiz. Teşekkürler.
Ya hayır, hayır, hayır.
<laughs> Jack Wilshere.
<laughs> Ya hayır. <laughs> Kabul etmiyorum.
Tamam, bunu saymayalım. Bunu saymayalım.
Ben pası verdim, sen golü attın. Bence ikimize puan yazılsın.
Bunu saymayalım. Olur. 4-2.
Tamam, 4-2. Hadi devam.
3, 2, 1.
K.
M.
Ne?
Ne? Sen ne dedin?
K.
Ben de M dedim.
K M.
K, M.
K M.
Bir dur. <laughs> Bir sus. <laughs>
Ben buldum, bekliyorum Merve'yi.
Ya böyle şey yapıyorsun ama. Baskı kuruyorsun üstünde. M ve K mi?
Evet.
Evet, buyurun.
Bundesliga'nın yükselen yıldızı Mert Kömür.
Tebrikler.
5-3 mü? 5-2 mi?
5-2.
5-2.
Yani biri de yarım yarımdı.
Tebrikler.
Tebrik ediyorum. Seninle yarışmak gerçekten çok zor. Kendine güvenen gelsin Cem Odabaşı'yla yarışsın. Başka hiçbir şey demek istemiyorum.
Teşekkür ederim.